Her gün dünyadaki bir başka doğal güzellikle karşılaşıyoruz. İnternette, televizyonda, belgesellerde bilinmeyen, görülmeyen veya hala saklı olan kim bilir daha ne kadar çok yer var. Bazıları bizi güzellikleri ve görüntüleriyle büyülüyor. Bazıları da oluşum şekilleriyle ya da ekosistemleriyle bizi şaşırtıyor. Eğer siz de benim gibi doğanın sürprizlerine kayıtsız kalamıyorsanız dünyanın en ilginç yerleri, dünyadaki en değişik yerler videosuna hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. İlk ilginç yerimiz Meksika'dan Hidden Beach, Saklı Plaj. Meksika'da yer alan Saklı Plaj görüntüsüyle oldukça ilginç bir yer. Diyebileceğimiz tek şey çukurun içerisindeki bir kumsala benziyor. Meksika'daki Puerto Vallarta kenti içerisinde Marieta Adaları'nda bulunuyor Saklı Plaj. Değişik yapısıyla kendisini ziyaret edenleri şaşırtıyor. Dünyanın en ilginç yerleri arasında Saklı Plaj'ın diğer isimleri ise Aşkın Kumsalı. Herhalde koskocaman bir adanın içerisinde yıllarca gizli bir şekilde kaldığı için Aşkın Kumsalı denmiştir buraya. Buranın ilk kez keşfedilmesinin öyle ilginç bir hikayesi de yok. Meksika hükümetinin askeri tatbikatları esnasında burada büyük bir patlamanın meydana gelmesiyle Saklı Plaj keşfedilmiş. Meksika hükümeti ise burayı keşfeder keşfetmez milli park statüsü vermiş. Keşfedildiğinden bu yana da buranın bozulmamasının en büyük nedenlerinden biri ada içerisinde adaya zarar verebilecek her türlü şey yasak. Bu yasaklar hatta balıkçılık da dahil. Suyun rengi turkuaz ve beyaz kumlarla birleşince harika bir görüntü ortaya çıkıyor. Her zaman bir çukurun içerisindeki berrak suyun içerisine girmek nasip olmaz. O yüzden hem yerli hem de yabancı turistlerin oldukça ilgisini çekiyor. Aynı zamanda adanın ekosistemi de oldukça zengin. Hatta burada bir balina ile bile karşılaşabiliyorsunuz. UNESCO Dünya Mirasları Listesi içerisine dahil edilmiş Saklı Plaj ve ulaşım biraz zor. Buraya gelmek için öncelikle Puerto Vallarta'ya gitmeniz, oradan da tur rehberleri eşliğinde helikopterlerle Saklı Plaj'a gelmeniz gerekiyor. Ve Finlandiya'dan Sentinels of the Arctic'e geçelim. Dünyanın en ilginç yerleri arasında olan ve Türkçe anlamı Kuzey Kutbu'nun nöbetçileri olan yer aslında ağaçların donmuş halleri. Ağaçlar üzerindeki buzul katmanlarından dolayı değişik figürlere benziyorlar. Finlandiya Laponya'sının aşırı sert hava koşullarından dolayı ekosistem üzerinde buzul katmanlar oluşuyor. Bu dönemlerde hava sıcaklığı -40 ve -15 santigrat arasında gidip geliyor ama hava birazcık ısındığında ağaçların hayati fonksiyonları çalışmaya devam ediyor. Dünyanın en ilginç yerleri listesine adını yazdırması ise İtalyan fotoğrafçı Niccolo Bonfadini sayesinde olmuş. Kendisi buzla kaplanmış ilginç görüntülü ağaçları ilk kez gören kişi olmuş.
Amerika Birleşik Devletleri'nden Grand Prismatic Hot Spring, Büyük Prizmatik Kaplıca Gölü'ne gidelim şimdi de. Dünyanın en büyük 3. kaplıcasına hoş geldiniz. Ama burası bizim bildiğimiz kaplıcalara hiç mi hiç benzemiyor. Farklı atmosferi ve yapısıyla gökkuşağının yere inmiş hali gibi, bu görüntüsüyle de dünyanın en ilginç yerleri arasında yerini almış. Yellowstone Ulusal Park'ta bulunan sıcak su kaynağının derinliği yaklaşık 49 metre, genişliği ise 90 metre. İsminin büyük prizma olmasının nedeni ise ışığın görünmez bir prizmadan geçerek renklere ayrılmasını anımsatmasından geliyor. Oysa ki Kaplıca Gölü çevresinin yeşil, sarı ve kırmızı gibi renklere bürünmesinin nedeni burada yaşayan sıcak su bakterilerinden kaynaklanıyor. Rusya'dan Baykal Gölü'ne gidelim şimdi de. Dünyanın en ilginç yerleri listesinde bulunan bir başka yer Rusya'nın Baykal Gölü. Sibirya'nın mavi gözü olarak da adlandırılıyor Baykal Gölü. Sibirya'nın güney tarafında yer alıyor. Dünyanın en derin ve en eski gölü olma özelliğine sahip. Öyle ki Baykal Gölü'nün 25-30 milyon yıl önce meydana geldiği düşünülüyor. Gölün uzunluğu yaklaşık olarak 636, genişliği ise 79,5 kilometre. En derin noktası ise 1673 metre olarak biliniyor. Yeni Zelanda'ya gidiyoruz. Glowworm Caves, Waitomo, Glowworm mağaraları var sırada. Masallardan ya da efsanelerden fırlamış görüntüsüyle Glowworm mağaraları dünyanın en ilginç yerleri arasında bulunuyor. Waitomo Adası içerisinde yer alan mağara sanki binlerce yıldızı sizin yakınınıza getirmiş gibi. Hani gece gökyüzüne baktığınızda uçsuz bucaksız bir yıldız topluluğunu görürsünüz ya, burası da tam olarak aynı manzaraya ev sahipliği yapıyor. Peki bu görüntü nasıl ortaya çıkıyor diye siz de hemen merak ettiyseniz, binlerce küçük ateş böceği mağaranın duvarlarında yaşıyor ve ışıkları sayesinde karanlıkta küçük titreyen yıldızlara benziyorlar. Ama durun, sadece bu kadar da değil, doğa kendisini yine belli ediyor ve her şey bir düzen içerisinde gerçekleşiyor. Mağarada ateş böcekleri dışında sivrisinekler de yaşıyor. Sivrisineklerin larvaları ise kendilerine has yapışkan sıvı damlaları sayesinde mağara duvarlarında ip gibi duruyorlar. Bu görüntüye ateş böceklerinin ışıkları da eşlik edince harika bir manzara ortaya çıkıyor. Etiyopya'dan Danakil Çölü'ne gidiyoruz. Son olarak dünyanın en ilginç yerleri arasında burasının da olması hiç mi hiç şaşırtıcı değil. Çünkü zaten Danakil dünyanın en zalim yeri olarak biliniyor. Aynı zamanda burayı cehenneme benzetenler de mevcut. Danakil Çölü üzerinde Danakil çöküntüsü de bulunuyor. Bu çöküntü için cehenneme açılan kapı deniyor. Büyük ihtimalle bunun nedeni deniz seviyesinin 100 metre altında bulunması ve bazen sıcaklığının 60 santigrat dereceye kadar çıkması. Aslında Danakil buradaki 3 tektonik plakanın faaliyetlerinden meydana gelmiş. Ayrıca 3,2 milyon yıllık insansı fosil olarak bilinen Lucy, Danakil'de bulunduğundan arkeoloji ve paleontolojiye ilgi duyan birçok kişi için de etkileyici bir yer durumunda.